Aradığınız bu sepette. Hata yapan ise tahtalı köyde. Güvenin birbirinize, göz kırpmayın. Ve kayıp parça haritada sanmayın.
Eyvah.
Hadi büyük kahraman. Jumanji size muhtaç.
Jumanji ona muhtaç. Biliyoruz. Yeterince söyledin zaten.
Peki, bence içinde yılan ya da bir şey var.
Doğru. Bak işte bu tam bir Bravestone işi.
Niye Bravestone işi oluyormuş?
Çünkü büyük kahraman sensin. Ne dedi duydun? Jumanji sana muhtaç. E hadi.
Ben bunu yapmak istemiyorum.
Ya şunu.
Karamamba! Bu bir karamamba. Çeyrek miligram zehri bir yetişkini götürebilir. Ağzın ve el ayakların karıncalanır. Ateşin çıkar, ağız köpürür ve ataksi olur. Yani kas kontrolün biter. Bunu nasıl biliyorum ben?
Ne yapacağız?
Başka bir şey gördün mü?
Görmedim. Zaman olmadı.
Aman tanrım.
Tamam. Güvenin birbirinize. Göz kırpmayın. Göz kırpmayın.
Çocuklar, göz kaçırma yarışması.
Ne?
Ne diyorsun sen ya?
Düşünsenize, göz kırpmayın diyor.
Çocuklar, bence o haklı. Kampta eğer yılan görürseniz hareket yok derler. Galiba birisi göz teması kurmalı ve göz kırpmamalı.
Sonra Spencer elini sokup içinde ne varsa alacak.
Ne? Neden yine ben?
Çünkü Bravestone'sun.
Peki, tamam. Kim bakmakta ve göz kırpmakta iyi?
Ben çok pis yaparım.
O zaman göster kendini.
Hadi Bethany.
Ne zaman hazırsan.
Şimdi.
Ne yapacağız?
Dişlerini sök.
Neyini sökeyim?
Kör noktasından geri çekip hareketsiz bırakmalısın. Ama zehir bezlerine ve açıktaki zehir kanalına çok dikkat etmen gerek. Sonra da dişlerini kapıp kafasından sök.
Demek ki göz kaçırma yarışması değilmiş.
Güvenin birbirinize. Göz kırpmayın.
Bana güvendiniz. Güvendiniz ve ben yılanın dişlerini söktüm. Yaptım, ben yaptım.
<laughs> Evet, evet yaptın.
Sağ ol.
Aa, tabii. Ne demek?
Çocuklar, bu kayıp harita parçası gibi durmuyor.
Kayıp parça bir film mi?
Sarılı olduğu kağıtta bir şey yazılı. Beni gördüğünde tırmanmaya başla.
Tırmanmaya başla. Bir fil görünce mi?
Yılanın dişlerini söktüm.